Ey her şeyi iradesinde bulunduran Sultan! Ey varlığa kesin deliller yaratan Burhan! Ey hiçbir noksanı olmayan, sonsuz ve mükemmel sıfatların sahibi olan Rabbimiz! Bizi yaratan ve bize hidayet edensin. Bizi doyuran ve suya kandıran da sensin. Bizi öldürecek ve tekrar diriltecek olan da sensin. Kıyamet gününde bizleri muhafaza edecek olan Mevlamızsın. Rabbimiz, bize ilim ve hikmet ver. Bizi salih kullar arasına ilhak eyle. Gelecek nesiller arasında doğrulukla ve hayırla anılmayı nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, Esmail Hüsna isimlerin hürmetine bizi bağışla. Yaptığımız bütün ibadetlerimizi kabul olan ve makbul olan ibadetlerden eyle Allah'ım. Amin.